Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Hemen gidelim arkadaşlar oyunumuza. Arkadaşlar yok ya, mücadeleye tekrar devam etmiyorum. Asla gireceğim arkadaşlar bugün. Yarın Kong'u yarın bugün Kong'u çekelim. Ben Kong'u çekerim bugün bence. Kong'u çekerim bence bugün arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bu videonun sonra kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra Kong'u çekmem ama hani mesela arkadaşım gelebilir yanıma, onunla çekebilirim. Kong. Kong'u utanacağım arkadaşlar. Çünkü Kong geldi. Yani on sekiz Mayıs'ta arkadaşlar Mega Godzilla'da gelecek. Yani tamamen hepsi gelmiş olacak. Ve on dokuz Mayıs'ta arkadaşlar mükemmel bir film çıkıyor. Go Godzilla versus King Kong.
Jübüter. Jübüter.
Bu filmi kaçırmayın bence. Arkadaşlar birileri var. Türk. Bilmiyorum, biz, biz tek başına oynayacağız. İskeletler falan var. Konuşmuyor arkadaşlar. Tamam, yapacağız. Biz kendimize atlayacağız. Arkadaşlar şuraya atlayalım. Yaptım ya, tamam hoş geldiniz. Uçak işareti şu tarafta şurada kesin fiyatlar belki. Yarın kaçıncı oradan nerede lan? Rozhok Rozhok. Bakın tam ince yanından geçiyorum arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar sıkıntı yok, geçtik. Arkadaşlar biz genç gidiyoruz. Aa, çok olacağız biz. Şöyle gidelim biz de. Arkadaşlar. Diğer tarafa atlayacağım arkadaşlar. Çünkü her taraftan silah falan vurur, adam vurur. Arkadaşlar hemen şöyle inelim. Ya abi nasıl bilmiyorum, buradan adam mı vuracak şimdi? Tamam, hemen geçti. İki tane tamam mı? Oğlum bir tane yeter bize, niye iki tane veriyorsun? Hemen arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şöyle alalım şunları. Oh, süper. Mükemmel. At şunları ama şöyle at. Tamam. Adam arkadaşlar şimdi kesin bize rushlayacak bu adam. Ben onu indireceğim arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Bu rushlayamaz bizi. Bir şey yapamaz bizi arkadaşlar. Bir gördüğüm sürece. Helikopter var, hemen alıp ben buradan kaçmak istiyorum. Helikopter var. Helikopter mükemmel helikopter. Fena kilitledi, fena. Hem de çok fena kilitledi. Hayvan gibi kilitledi ya. Hayvan gibi. Hayvan gibi bir yalnız üzerine kilitlendi ya. Kilitlendi, kilitlendi ben. Manevracılık ustamla, ustalıkla kurtarabildim o roketi.
Şeyini. Çok güzel manevra atarım arkadaşlar. Şimdi orada biraz gösterebildim ama çok gösteremedim. İyi manevra atarım ama yani şimdi şey, bende de roket var lan. Hadi lan bende de roket var lan. Sadece sizde roket yok. Kitleyen roket yok bende ama senin onlarda da böyle bir roket vardı arkadaşlar. Aynısı vardı onlarda da. Ben nereden biliyorum arkadaşlar diye sorarsanız bu adam adam bununla sıktı. Kitlemedi bana bununla sıkınca. Kitlemiyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar şimdi çok konuşmuyorum. Buraya adam girmiş. Adam girmiş buraya ama ben gerekli olanları alıyorum. Bunları sal abi, ben bu dürbünü seviyorum, bunu at. Mermi, ağrı kesici. Buraya giren adam bu arada en önemli şeyleri almamış demek ki. Buraya giren, giren bir saniyesi bırakmıyor herhalde onları. Kitleyen roket. Lan kitleyen roket lan. Adam var. Harbi helikopter ve adam. Bot gibi davranıyor. Değil mi? Bence de. Ben şimdi orada oradan atlayacağım bak şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Lan burada biri mi var? Yok lan. Burada. Abi demin arkadaşlar buradan helikopter geçti. Duydunuz sesini. Ben şu helikoptere atlayıp hemen gideceğim, onu takip edeceğim. Geçme. Lan iki kişi var. Ya ben ne yapayım ya?
Arkadaşlar bu arada adam Arkadaşlar Tövbe estağfurullah, in şundan ya. Abi ne bu ya? Neyse şöyle devam edelim. Abi gel ya. Tamam çağırdım. Lootları da ben alayım. Hemen arkadaşlar alalım şu lootları. Güzel güzel lootlar. Güzel lootum. Sen oraya atla, ben seni alacağım bunu. Arkadaşlar ben silah yapmıyorum. Bıraktım böyle helikopterimi. Nice. Ver sıkarım ama. Hemen altı iğrenç bir silah. Bakalım arkadaşlar, yani işte bir şeyler yapıyoruz. Yani artık Oyun oynamaya. Mosong'u buldum be. Mosong'u buldum. Aldım lan hadi Mosong'u. Mosong'u alacağım. Mosong güzel silah. Mosong mükemmel silah ya. Mosong dürbün bir de verirsen çok güzel olur da dürbün vermeyeceğim herhalde, değil mi? Tamam, verme dürbün ya. İstemiyorum dürbün filan. Mosong'a bu yeter. Çünkü zaten pek kullanmayacağız. Hep roket, kitleyen roket kullanırız arkadaşlar hep. Kitleyen roket kullanırız hep. Yani Mos-, Mosong bizim bir işimize yaramaz yani, anca uzak çatışmalarda Mosong'la yaparız. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun yani, yeter. Herkese görüşürüz.